Volkan.
I think I talk first, then I talk Turkish press first, then take the...
Questions and then translate questions.
Yes. İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Cep fotoğraf makinelerinizin flaşlarını kapamanızı bir de cep telefonlarınızı sessize almanızı rica ediyoruz. Önce hocam maçla ilgili değerlendirme yapacak. Sonra Burak, sonra da sorularınızı alacağız.
Sehr verehrten Pressevertreter, alle zusammen willkommen. Mit der Bitte, dass wir alle unsere Blitzgeräte ausschalten und die Handys bitte leise stellen. Erst wird der Herr Terim über das Spiel etwas sagen und dann werden wir Sie um die Fragen bitten.
Herkese iyi akşamlar. Yarın oynayacağımız maç bildiğiniz gibi birbirinin sonrasındaki son maçımız. Her geçen gün kurallar çekildiğinden bugüne kadar her geçen gün daha iyiye giden bir Schalke ile oynayacağız.
Das morgige Spiel wird so sein, dass das Rückspiel von dem 1:1 in der Türkei hier ausgetragen wird. Wir werden auf eine Schalke zustoßen, die sich nach dem Spiel enorm verbessert und von Tag zu Tag besser geworden ist.
İstanbul'daki sonuç her ne kadar berabere olsa da 1-1 olunca bu da Schalke için bir avantaj.
Das Spiel in der Türkei, die 1:1 ausgegangen ist, wiefern das auch ein Spiel in der Türkei war, nach dem Ergebnis schaut es nach einem Vorteil für die Schalke aus.
İyi bir takımla oynayacağımızın bilincindeyiz. Ciddi bir rakiple oynayacağımızı biliyoruz. Ancak biz de Avrupa Kupalarında tecrübeli bir takımız. Bu tip hallerden kendimize avantaj sağlayarak çıkmayı da çok zaman becerdik.
Wir wissen, dass wir gegen einen guten Gegner spielen werden. Wir wissen, dass wir einen Gegner vor uns haben, der einen Respekt verdient hat.
Aber wir sind auch eine gute Mannschaft, die ein gewisses Europa-Erfahrung hat in den Champions League-Spielen sowie in den Europacup-Spielen. Und wir haben schon einige Situationen, in denen wir uns befanden, zu unserem Gunsten entscheiden können. Wir kennen Ernst der Lage und Ernst des Spiels.
Ben futbolcularıma güveniyorum yarın için. Çok önemli mücadele koyacaklar ortaya. Ondan eminim. Ve buradan kazanma arzusunu sahada mücadeleye çevirmiş bir takım olarak yarın göreceğime inanıyorum, göreceğimize inanıyorum.
Ich habe ein sehr großes Vertrauen zu meinen Spielern, die sich sehr gut auf das Spiel vorbereitet haben, die auch ein Selbstvertrauen besitzen, die dazu reichen wird, dass wir das Spiel morgen Abend mit aller Gewalt gewinnen wollen. Wir auch dazu bereit sind, alles dafür zu tun. Und ich auch. Und wir werden alle, sowohl ich, auch ihr, werdet morgen Abend sehen, dass wir eventuell, also mit sehr großer Wahrscheinlichkeit als Gewinner aus dem Spiel rausgehen werden.
Ümit ediyorum boş kaleye, direklere değil, bu sefer içeri doğru vururuz. Son Schalke maçındaki gibi bu sefer bizden yana olur inşallah.
Ich hoffe, dass das Glück diesmal auf unserer Seite ist, nicht, dass wir die Pfosten sowie die leeren Toren auslassen, sondern dass wir diesmal treffen, auch wenn die Tore voll sind. Und hoffe natürlich, dass das Glück auf unserer Seite ist.
Kaç tane direkten döndü istatistiğini yapmaktansa gol deyip geçmek daha doğru, daha kestirme, daha kolay herhalde.
Anstatt eine Statistik zu machen, wie viele Schüsse von Pfosten oder Latte zurückgekommen sind, ist es natürlich viel, viel besser, wenn wir über Tore reden.
Bu kadar.
Herkese merhaba. Bizim için buraya gelmek hem gurur verici bir olay, hem mücadelemizi sonuna kadar götürmek açısından, kendimizi göstermek, hedeflerimize ulaşmak açısından, en azından o soyunma odasının içindeki inanan kısmın hedeflerine gitmesi açısından yarın çok önemli bir gün.
Es ist für uns alle erstmal schönen Abend alle zusammen und es ist für uns morgen ein sehr wichtiger Tag. Erstmal sind wir stolz, heute hier sein zu dürfen. Ich und meine Freunde, die in der Kabine, die daran glauben, dass wir es noch viel weiter schaffen können. Dass einer unserer Ziele ist, weiterzukommen. Und die Spieler, die daran glauben, die den Weg und den Schmerz gehen werden.
Galatasaray bugüne kadar Avrupa maçlarında çok farklı maçlar oynamış, çok büyük başarılar kazanmış bir geleneğin adı bence. Biz de yarın bu geleneği devam ettirmek istiyoruz. Buradan turla ayrılmak istiyoruz. Bunun için yeterli gücümüzün olduğunu düşünüyorum. İnşallah yarın her şey istediğimiz gibi gider ve buradan turla ayrılırız.
Name Galatasaray ist eine Traditionsname, die in Europa Geschichte geschrieben hat, die auch sehr, sehr gute Spiele in Europa gespielt hat, die auch ihren Namen gerecht wurde. Und somit erhoffe ich, dass wir diese Ära weiterführen können und auch morgen unseren Verein, unseren Namen gerecht werden und als Sieger vom Platz gehen werden.
Soruları alabiliriz şimdi.
Fragen?
Buyurun.
Hocam Özgür Sancar, ligde puan kaybedilen maçlardan, haftalardan sonra Galatasaray çok iyi reaksiyon verdi Şampiyonlar Ligi'nde özellikle. Tabii takım oyununun yanı sıra bireysel performansların da bu güçlü reaksiyonda büyük bir etkisi vardı. Yarın bu reaksiyonu gösterecek mi Galatasaray yine? Özellikle bireysel performanslar açısından belirleyici olacak mı?
Bunları yapmıyoruz hocam.
Soruyu sorun. Peki.
Almıyoruz.
Tabii ligde iyi gitmiyoruz son 1-2 haftadır. Özellikle 2 haftadır. Zaten 5 puan kaybettik. Tam tersi Schalke'de iyi gidiyor. Dortmund galibiyeti de dahil olmak üzere. Ancak iki kulvarın çok farklı olduğu bir gerçek. Bu gerçekten hareket edecek olursak oradaki mücadelemizin en üst seviyesinin dahi Şampiyonlar Ligi'nde yetmeyeceğini düşünecek olursak burada oyuncularımız mücadelelerini çok üst seviyede yapmak gerekliliğini, zorunluluğunu biliyorlar. O yüzden ligdeki performans ile buradaki çok farklı olacaktır.
Buyurun.
Öncelikle başarılar diliyorum hocam. Yarın takımda eksik olan futbolcu var mı veya buraya getirmediğiniz veya şu anda getirip de soru işareti kafanızda olan futbolcu var mı sakatlık açısından? Onu soracağım. İkincisi
Çünkü sen hep iki soru soruyorsun, bekliyorum onun için. <laughs>
de Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçlarında genelde hep iyi oynadı. Kaybettiği maçlarda da bile bir Braga, Türk Telekom Arena stadındaki Braga maçını ayırabiliriz. Yarın herkes zaten Galatasaray'dan iyi futbol bekliyor. Takımı motive etmek zordu Gençler Birliği maçından sonra. Bunu başarabildiniz mi şu anda hazırlan?
Birinci soruna cevap Engin bugün orada bıraktık. Bel ağrısıyla ilgili bir problemi vardı.
İstanbul'da bıraktık. 19 kişi geldik. Şimdi birazdan yapacağımız antrenmanda da dün Dani'yi denedik ama bugün son kararı vereceğim birazdan. Sakatlıklarla ilgili böyle bir durumumuz var. Onun dışında ikinci sorunuz
Şampiyonlar Ligi maçları falan.
Gençler Birliği maçı demin de söyledim efendim.
Şampiyonlar Ligi'nde çok farklı bir Galatasaray.
Evet. Gençler Birliği veya Eskişehir maçlarındaki kaybımız olabilir. Ama Şampiyonlar Ligi değişik bir platform. Şimdi sadece bir şeyi tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Hedefimizi gerek başkan gerek ben ve yönetim kurulu açıklamıştık biz ilk 16 diye. Ancak ilk 16'ya girdikten sonra tabii hedefler hiç bitmiyor. Hele Galatasaraylılar işin sonuna vardığı için yıllarca yani yarıda bırakmadığımız için Avrupa serüvenlerini bu alışkanlıkla doğal olarak daha iyi yerler istiyorlar. Ancak o baskıyı bir puanla son 4 maça girerken yeteri kadar oyuncularım ve ben hissettik. Ama şimdi görüyorum ki o baskıdan daha fazla bir baskı var. Ve oynayacağımız takım Schalke, kim ne derse desin şu an Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesi. Burada oyuncularıma bu haksızlığı edilmemesi kanaatini taşıyorum. Bu bizi sıkıntıya sokar. Yani tabii herhalde oradaki çıkış noktası da şu: Drogba ve Sneijder gelince biz bu turu geçeriz veya sonuna kadar gideriz. Ama şu unutulmamalıdır ki onlar geldiğinde bu takım liderdi, bu takım 16'ya girmişti. O yüzden onlara da haksızlık olur. Bir kurtarıcı gibi görmek onların da üzerinde çok büyük baskı yapar. Bu ne mevcuda, yani bu başarıyı kazanmışlar, ne de yeni katılan iki değerli arkadaşımız ki bize çok önemli işler yapacaklar. O çocuklara da haksızlık. O yüzden sonuç ne olursa olsun ben takımımla gurur duyacağım, ben takımımla övüneceğim. Bu başka bir manaya gelmesin. Tam tersi, biz çok iddialıyız. Büyük konuşmuyoruz ama iddialıyız. Dünyadaki bütün Galatasaraylılar da maçtan önce elimizi kalbimize götüreceğiz. Hep beraber o hissi, o elektriği alacağız. Ama bu ayrıntıyı da siz madem sordunuz ben de söylemiş olayım. Ama ligdeki performansla çok farklı olacaktır. Motive ederiz yani, orada sorun yok. Soyunma odasına da giriyoruz biliyorsunuz. Hiç olmazsa konuşabiliriz yani. Son cinayetten sonra giremiyoruz ya.
Başka?
Fragen vielleicht aus der deutschen Presse? Das machen wir ja, das war zuerst so gedacht, dass wir erstmal nicht die Türkischen übersetzen, sondern das Deutsche auf Türkischen. Aber jetzt werden wir die nächsten Fragen, weil so viele Nachfragen kamen, dem auch übersetzen.
Al, al Alman.
Hocam, tamam. Bitte.
Mr. Terim, how important is Wesley Sneijder for your squad and will he start tomorrow?
Aç.
Siz onu şey yapın hocam. Almanca. Das ist, ja, das ist not, yeah, not English.
Tercüme et. Sen tercüme et. Sen tercüme et.
For English, I prefer German. Yes. Yeah. German.
Almanca söyleyiver Almanca.
Efendim?
Wie wichtig ist Wesley Sneijder für Ihr Team und
Ob der Sneijder morgen mit auflaufen wird, als in den ersten Ja.
will er morgen spielen?
Ja.
Bizim için tabii ki Sneijder önemli bir oyuncu. Yarın da oynayacak.
Der Sneijder ist ein wichtiger Spieler für uns und wir gehen davon aus, dass er morgen mitspielen wird, ja. Weitere deutsche Fragen?
Siz herhalde Alman basından mı soru alıyorsunuz şu anda?
Evet, öyle bir durum vardı. Şimdi değiştirdiler. O benimle hiç alakası olmayan bir konu.
Peki tamam, yani sorabiliyor muyuz biz şimdi? Türk basını olarak da sorabiliyor muyuz arada?
Tabii, buyurun.
Peki. Hocam ilk maç öncesinde iyi giden bir Galatasaray ve eksik olduğu söylenen ve kötü oynadığı söylenen bir Schalke vardı. Şimdi işler sanki biraz daha roller değişmiş gibi. Peki şu anda konuşulanlar, söylenenler sizin takımınıza biraz haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz? Ya da şu anda Schalke'nin biraz daha fazla gözümüzde büyütüldüğünü düşünüyor musunuz?
Im Hinspiel war das so, dass man gegen eine angeblich schwächere Schalke, geschwächte Schalke gespielt hat und Galatasaray halt nicht das Spiel spielen konnte, was erwartet war in der Türkei. Aber jetzt ist eine ganz andere Schalke-Mannschaft, dem sie gegenüberstehen. Was meinen Sie, wie die Situation Ihrer Mannschaft momentan ist? Wird Ihnen ungerecht getan, weil die Schalke sehr stark reden? Oder ist Galatasaray wirklich